İktidar kendini güçsüz görüyor. Yani hani biz esasında şu anda biz ne düşünüyoruz? Hani işte Erdoğan işte bölgede etkin, haklı yönleri var. Bunu da söyleyeyim, hep açıyorum parantez, bölgede etkin, Türkiye'de bir tabanı var, doğru. Ama Erdoğan bir taraftan bu kadar fazla bir ismin üzerine gidiyorsa demek ki bu isimle ilgili bir endişeler de var.
Evet.
Yani o ismin seçim kazanma potansiyeliyle ilgili bir endişeyi, korkuyu da bir taraftan görüyor. Çünkü şimdi bu insanlar, Türkiye'de yaşayanlar, bu seçmenler bu kadar saf mı yani? Hiç farkında olmayacaklar mı? Yok diploma iptal edildi, yok askere gitti, yok oradan alındı, o kötü. Ya bir de biz neyi unuttuk biliyor musun? Hafta sonu T24'te Tolga Şirin, hukukçu, nefis bir yazı yazdı. Dedi ki arkadaş yani biz hukuk olarak konuşmuyoruz. Bir grup iktidara yakın insan o dönem yönetmelikte olmayan, yıllar sonra çıkmış yönetmeliklerle, yani bugünün yönetmeliğiyle o gün olmayan yönetmelik tarifi üzerinden bir şeyin iptaline çalışıyor.
İşte.